Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte sütlaç tarifi yapacağız arkadaşlar. Evet, öncelikle iki çay bardağı arkadaşlar pirinçlerimizi yıkadıktan sonra arkadaşlar şimdi suyumuzu ilavemizi ediyoruz arkadaşlar. Evet, birazcık su ilave ettikten sonra arkadaşlar ocağımızın başında bunu bir kaynatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bence bu kadarlık su yeter. Sonra arkadaşlar alıyoruz. Şu şekilde şuraya koyuyoruz arkadaşlar tenceremizi. Arkadaşlar koyamıyorum. Çok dolu. Evet arkadaşlar, buradan benim İngilizce hocama da selam gönderiyorum arkadaşlar. Adı Fırat hocam. Evet Fırat hocam, buradan size selam gönderiyorum. Benden videoda şey istemiştiniz. Mesaj iletmemi istemiştiniz. Evet, bu kadar. Sizi çok seviyorum Fırat hocam. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaynatmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi sütlaçımızın pirinçlerini kaynattık. Şimdi ise arkadaşlar sırada diğer malzemeleri koymak var. Evet, öncelikle 1 litre sütümüz var arkadaşlar. Sonra bir su bardağı arkadaşlar. Bir büyük su bardağı arkadaşlar. Yani normal su bardağı değil. Şimdi o orada netim. Yani bir büyük su bardağı şöyle ve yani şeker koyacağız arkadaşlar. Sizi anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Şöyle gelin gösterelim hatta arkadaşlar. Şaka şaka arkadaşlar. Yani arkadaşlar anlayacağınız biz şimdi şöyle 1 litre sütümüzü içine döküyoruz arkadaşlar. Evet, başlamadan önce Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. İnşallah sıçramaz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Arkadaşlar şu şekilde şöyle. Zaten hepsini boşaltacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, şov yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Dur arkadaşlar, ben koyuyorum. <laughs> Böyle sesli ya. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hepsini koyduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son olarak şöyle son damlalarımızı damlattıktan sonra ise şimdi arkadaşlar şekerimizde sıra. Bunu da dökmeden önce Bismillahirrahmanirrahim dedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hepsini döküyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi içinde bir karıştıralım bakalım. Şöyle arkadaşlar karıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma yine de abone olun arkadaşlar. Yani sizin için ne yapıyorum arkadaşlar, daha ne yapayım arkadaşlar? Ya bu kanal daha ne yapsın arkadaşlar? Daha bu kanal ne yapsın arkadaşlar?
Evet, şu anda arkadaşlar şu anda birazcık karıştırıyoruz. Ondan sonra şöyle bir 20-25 dakika falan bir bu kaynayacak tekrar arkadaşlar. Ondan sonra ise arkadaşlar, evet, ağza layık sütlaçlarımızı sonra ondan sonra bunlar birazcık soğuyacak falan derken bunları kaseye dökeceğiz. Birazcık buzdolabında bekleteceğiz. Ondan sonra arkadaşlar afiyetle yiyeceğiz. Evet, şöyle güzelimden sütlaçlarımı şöyle arkadaşlar, şöyle güzel sütlaçlarımı yapıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şeyimizi yaptık arkadaşlar şu şekilde. Şimdi tadım testi yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar alıyorum. Evet, üfledim arkadaşlar. Şimdi yiyorum. Mis gibi olmuş arkadaşlar. Bu tarifi hemen kaydetmeyi unutmayın. Çok güzel arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.
Yani.